Hadi geç bakalım. Aa! <laughs> Ellerin değerse ellerin de yanar Alya. Ben karışmam. Erva sen de çık, sen de çık çabuk. Ateş geliyor çabuk bakın.
Ya. Yaktın.
Ay yanıyor yanıyor bakın arkadaşlar. Aa! Alya yanıyordun. Alya. Aa, no.
Anne anne.
Efendim?
Yangın çıkıyor.
Yangın mı çıkıyor? Alya bu ne? Ay arkadaşlar alev alev yanıyor. Kızım televizyon mu yanıyor?
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Hadi bakalım anne.
Alyacığım ne yapıyorsun Alya? Ay Alya ay, sakın dokunma.
Ay.
Hayır sakın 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 sakın. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Arkadaşlar televizyonumuz yanıyor.
Anne ne yapacağız?
Bakın.
Anne ne yapacağız?
Ay olamaz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız mı? Ne yapacağız? Sakın oradan inmeyeceğiz. Yangını söndürmemiz lazım. Ne yapalım? Ne yapalım Alya? Arkadaşlar bu yangın nasıl sönecek şimdi? Şurada bir battaniyeyle falan şöyle şöyle yapsak. Ay Alya.
Eyvah korkudu.
Alya bakar mısın battaniyeye?
Anne battaniye yandı.
Aa düştü. Alya çok sıcak. Ne yapacağız şimdi? Erva. Erva gel, yangın var. Ne yapacağız? Erva ne yapacağız?
Ne?
Hadi gidelim bakalım gel. Gel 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 koş. Arkadaşlar yangın var. Kaçın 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 kaçın. Kaçın, nereye gidiyorsun Alya? Kaçıyoruz yangından. Allah. Alya kaç, Alya kaç. Ne oldu? Arkadaş.
Anne ateş buraya gelir mi?
Gelmez gelmez ama onu söndürmemiz lazım. Hangi numarayı arıyorduk Alya?
Ay 112.
Evet arkadaşlar 112 aramamız lazım hemen. Alya hadi bebeklerinden bir ikisini seç. Gidelim hemen, tamam mı?
Uh-oh.
Al da gel koş bakalım, belki sönmüştür. Erva içeride kaldı. Alya koş. Çabuk çabuk, ben Erva'ya bakmaya gidiyorum.
Çantamda.
Çabuk çabuk çabuk. Anneciğim koş koş, yangın. Erva gel, buradaymıydın sen? Gel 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 gel. Allah hala yanıyor arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Alyacığım şimdi anlayacağım bu yangın mı değil mi? Anneciğim sen bana şaka mı yaptın? Şaka mı yaptın sen bana? Televizyondan açtın değil mi sen bunu? Seni yaramaz seni. Bakın arkadaşlar. Bana şaka yaptığını nasıl anladım hemen. Bakın bakın bakın. Ama gerçek gibi sanırım arkadaşlar. Bakın. Ay gördünüz mü Erva ne olmuş? Yanıyor yanıyor. O zaman şimdi ben bir şey diyeceğim. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Yerde ateş var. Lav var. Herkes saklansın.
Bir.
Herkes. Erva çekil. Ateş sana gelecek. Alya ayağının altında lav var. Ateş var. Kaç. Alya kaç. Arkadaşlar yüksekte durmamız lazım. Çünkü ateş yerlerde lav var.
Sen niye yerdesin?
Oyun oynuyoruz. Anneciğim ben sizi çekeceğim, tamam mı? Erva kaç. Ateş geliyor, kaç. Kaç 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 kaç.
Alya kaç. Yere yapan ne yapıyorsun? Engel mi yapacaksın? Hayır hayır. Ama onları atman lazım değil Alya. Ne yapıyorsun? Yaramazlık. Yerde ateş var. Eğer yere düşersen ayakların yanar. Tamam mı? Şimdi lav var oynuyoruz arkadaşlar. Bakın bakın Allah. Nasıl engel yaptın? Geç bakalım, geçebilecek misin? Anneciğim şimdi bakacağım. Ne yapacaksın? Vallahi ayağın yere değerse lav var yerde oyunu. Tamam mı? Bakın arkadaşlar şimdi ayağı yere değecek mi? Bakıyoruz.
Koltuğa da çıkabilirim.
Evet, istediğini yapabilirsin. Aa! <laughs> Dengede durabilecek mi bakalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Alya'nın işini bayağı zorlaştıracağım şimdi. Şu yastığı şuraya gelsin bakalım. Zıplayabilecek mi? Hadi geç bakalım. Aa! <laughs> Ellerin değerse ellerin de yanar Alya. Ben karışmam. Erva sen de çık, sen de çık çabuk. Ateş geliyor çabuk bakın.
Ya. Yastık.
Ay yanıyor yanıyor bakın arkadaşlar. Aa! Alya yanıyordun. Alya yanıyordun, gördüm seni. Söndürelim. Ne oldu?
Ayaklarım yanıyor.
Ayakların mı yanıyor? Söndürelim söndürelim. Kalk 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 kalk. Çabuk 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 geç geri. Çabuk çabuk Alya çabuk. Allah Alya yine ayakların yanıyor. Allah ayakları yanıyor ayakları. Ayaklarını söndür. Söndür battaniyeyle. Söndürsene Alya. Aferin tamam. Arkadaşlar Alya yere inerse yerde ateş lav var. Alya bak yine indi, ayağı yere değdi. Alya ayakların yere değdi. Tamam mı? Ayakların yanacak. Erva ayakların yanar. Çabuk kalk kalk. Çabuk çekyatın üzerine çık çabuk. Çık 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 koş. Çık çabuk çık Erva, ateş geliyor cıs bak. Yanıyor cıs, gördün mü? Bak. Ay kaçmamız lazım.
Ayak.
Bakayım. Gördünüz mü? Tamam bakalım nasıl geçecek Alya. Bakıyoruz şimdi. Eğer Alya'nın ayağı yere değerse ateş lavlar üzerine sıçrayacak. Tamam mı Alya? Bir tekleyelim arkadaşlar.
Yastık gibi. Hayır.
Alya.
Yastık.
Alya'yı kışkırtma. Alya'yı yere düşüreceğiz arkadaşlar.
Yastık gibi. Yastık.
Alya. Aa! Yandı. Aa! Yandık. Alya'cığım yandın. Yandın Alya.
Senin suçun ama.
Ama böyle bir oyun oynamak istedim seninle. Ama olabilir böyle şeyler. Ne oldu Erva sen söyle. Evet o ateş yanıyor. Erva ateş yanıyor. Çok kötü bakar mısınız? Ay çok sıcak. Aa, elimiz yandı Erva. Elim yandı. Sen de ay bir daha yap Erva. Ay çok sıcak ya. Ay çok sıcak anneciğim.
Yastık nasıl gitti?
Evet sakın kaç kaç şuraya çık çabuk çık çık çık.
Yastık nasıl gitti?
Evet. Korktun mu? Hadi Alya'ya sarıl koş, Alya'ya sarıl koş. Alya kardeşine sarıl. Evet çok sıcak. Bak Erva da diyor çok sıcak diyor. Alya onu alamazsın. Arkadaşlar bunu almaya çalışıyor Alya. Arkadaşlar Alya yanarsa videomuzu beğenip kanalımıza abone olun bakalım. Alya yanacak mı yanmayacak mı?
Daha eğlenceli videolar görmek istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Elba'ya bak.
Bakın Erva'yla da videolar çekiyoruz. Anneciğim yine mi yandın?
Yok.
Yanmadın mı?
Yok.
Göreceğiz şimdi yanacak mı yanmayacak mı? Aklıma bir fikir geldi. Alya'yı düşürmem lazım arkadaşlar. Nasıl düşüreceğiz şimdi? Bakın şimdi. Bakın şimdi. Yastık savaşı. <laughs> Yastık savaşı.
Ya neden bana yastık var bana mı?
Yastık savaşı. Al sana vereyim bunu o zaman. Al bakalım.
O zaman sen ay şunu da al, şunu da.
Yastık savaşı. Sen o yastığa basarak geçebilirsin engelleri istersen. Bak onu koyuyorsun, diğer yastığa geçiyorsun. Tamam mı? Yap bakalım. Şu bak o öbür tarafa anneciğim, öbür tarafa koyacaksın. Bak şu yastığa. Gel. Onu buraya koyuyorsun. Koy bakalım. Koy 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 koy.
Oraya gideceğim, oraya.
Hayır, bu tarafa. Ha evet, öyle de olabilir. Koy bakalım.
O tarafa gideceğim.
Koy. Bir gösterelim. Aferin, koy. Geçiyorsun, o yastığı geri alıyorsun. Arkandaki yastığı. Gel bakalım, gel. Nasıl geleceksin? Her yeri dağıttık arkadaşlar. Şu haline bakın Alya. Bak şimdi zıplayamayacak. Yerde lav var. Herkes kaçsın. Yerde lav var. Anneciğim niye üzülüyorsun? Zıpla.
Ben havaya tavana zıplayayım mı?
Zıplayabilirsin. Evet.
Tavana zıplayamam.
Zıplarsın. Zıpla bakalım bir.
Zıplayamam.
Tamam hadi kabul ediyoruz. Zıpla. Ah! Yine düşüyordu ya. Yardımcı olayım mı sana? Hadi görmemiştik de. Hoppa. <laughs> Düştü. Ya düştük ya.
Vardı.
Düştün düştün. Gel bakalım. Aferin sana ya. Engelleri aşıyoruz. Bu odadan çıktığın zaman lavlar bitmiş oluyor Alya. Anladın mı? Hadi bakalım. Aferin. Gel gel gel. Sakın ama yere değdirme ayağını.
Yastık.
Bak ben karışmam, yanarsın sonra. Tamam mı? Gel. Burada yastık. Alya bak böyle. Geliyorsun, basıyorsun ona. Sonra diğer yastığı alıyorsun.
Buradan
Diğer yastığı alıyorsun. Al bakalım. Onu buraya geri koyuyorsun. Anladın mı? Koyuyorsun. Koy bakalım düzle. Bakın şimdi Alya dışarıya çıkabilirsin. Evet. Aferin Alya. <laughs> Ay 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 ay. Tamam. Tamam. Bitti oyunumuz. Tamam mı Alya? Arkadaşlar Alya ateşten kaçmaya çalıştı. Gelin hadi şimdi sizinle birlikte bu ateşi kapatalım. Tamam mı? Bakın sadece bu bir şömine manzarasıydı. Ama sesi bile var. Bakın. Belki duyuluyordur arkadaşlar. Çok ürkütücü ve çok güzel gözüküyor.
arkana geçtim nasıl?
Erva çok sıcak, kaç.
Nasıl geçti?
Erva kaç. Ay kaç kaç.
Nasıl geçti?
Aferin size. Hadi beraber oynayın. Kardeşine de sarıl Alya. Sarıl kardeşine. Anneciğim tamam. Kardeşine sarılıyorsun. Sarıl. O da sıcaktan kork. Bak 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 sarılmadı. Ay o da oraya çıktı. Aferin sana. Bir daha.
Aferin size, kalk Alya. Çabuk yastıkları yerine koyuyoruz. Hadi hadi koş. Alya koş. Allah bayıldı Alya. Yine sen şaka yapıyorsun bana sanırım. Hadi Ayşecik de yanacak sarış bebek. Hadi. Hadi kalk. Alya şaka yaptığını biliyorum. Şaka yaptığını biliyorum. Şimdi bak gıdıklayacağım seni. Kalk bakalım. Alyoş kalk. Arkadaşlar bu şakacı kızı şimdi nasıl kaldıracağız biliyor musunuz?
Uh-oh.
Elimde iki tane lollipop var. Kim istiyor? Biri çilekli, biri de muzlu.
Ben.
Bakın nasıl kandırdım. Seni şakacı, kalk bakalım. Oyunumuz bu kadar, tamam mı? Evimizde yanmıyor. Bir daha da ateşten falan korkma yok. Anladın mı? Tamam mı Alya? Hadi kalkıyoruz. Kalk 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 kalk. Hop. Evet arkadaşlar, Alya size şimdi söyleyecek. Söyle bakalım Alyoş.
Yalnız ben de kamera
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alya ve eğlenceli videolarını, kardeşiyle birlikte videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.